Maçın orta hakemi Fehim Dayı. Dördüncü hakeminden de tamam işaretini alır almaz Mustafa Öztugay'dan karşılaşmayı başlatacak. Götürdü düdüğünü ağzına. Çalacak düdüğünü az sonra ve 6. hafta karşılaşması çaldı düdükle başlıyor. Bakalım Emre Özsin vurur mu kaleye? Yaptı vuruşunu, dışarıya gitti. Çok güzel bir düşünce Emre Özsin'den. Maçın da neredeyse en önemli dakikası değilim. 10. dakika. Küçük Kaymaklı savunması yerleşti. Bayrak havada pozisyon. Offside. Emre Muhammed sıyrıldı. Vuracak. Dışarıya gönderdi. Yusuf yapar mı ortasını? Yaptı ortasını. Kossi gelişine sonuç gelmedi. Kafa vuruşu Bahadır. Ters bir vuruş. Evet, bakıyorum. Penaltı dedi maçın orta hakemi. Sağ Raif mi? Fehim Dayı verdi işaretini. Emre topun başında. Dakikalar 44. Emre Özsin geliyor. Yapıyor vuruşunu, topu filelere gönderiyor. Emre Özsin penaltıdan takımını 1-0 öne geçiriyor. Emre Özsin deplasmanda Küçük Kaymaklı karşısında bu golle Mağusa Türk Gücü öne geçiyor. Kıvanç destek bekledi. Yerde yatan isim var. Mehmet Güllü yaptı ortasını. Raif gol oldu. Zamanlaması güzel Kossi'nin. Adeta Raif'in önünden mermi gibi fırladı Kossi. 45 artı 1. dakikada farkı da 2'ye çıkarıyor.
Evet, burada avantaj.
Özgür'le oynayacak. Özgür. Özgür. Vurabilir Özgür, açılırsa. Yaptı vuruşunu. Kaleci Yusuf. Çok güzel çıkarttı.
Evet, kaleyi tutan ilk şut, yani isabetli şut, Yusuf'un kurtardığı sert bir şuttu.
Evet.
Hemen soluna doğru gitti.
45 artı 3. dakikada geldi bu pozisyon. Sonrasında da karşılaşma tamamlandı ilk yarı adına. İkinci yarı başlayacak. Fehim Dayı götürdü dünyasına. Saatini ayarladı. Çaldı düdükle ikinci yarı başlıyor. Şehit Hüseyin Ulusoy stadında. Uğur ceza alanı içerisi kaldırdı topu. Arka taraf Emre kontrol etti. Dışarıya gitti. Destek bekledi. Felix girer mi cezana, girdi. Vuracak. Gol oldu. Çok güzel bir gol Felix'ten. Adeta bu golü göstere göstere attı Felix. Rakibinden sıyrıldı. Ceza alanı içerisinde yaptığı vuruşta sert bir ve etkili bir vuruş. Farkı bir indiriyor Felix. Özgür. Felix'in önünde kalır mı? Felix sıyrıldı. Felix kale boş ancak son anda savunma. Felix sıyrıldı. Savunma devam ediyor atak Özgür Ongun. Özgür döndü geriye.
Tuğrul doldurdu. Çağlar bıraktı. Özgür vuracak, vurmadı. Savunma. Boşta kalmadı. Elle oynama itirazı. Devam edin dedi. Maçın orta hakemi devam ediyor atak. Muhammed Ali bıraktı. Çağlar. Çağlar yaptı ortasını. Bakıyorum bayrak havada.
Var. Yani iki tane oyuncu da daha alabilir ama.
Evet. Direkt kaleye son anda. Özgür Ongun direkt gönderdi kaleye. Muhammed Ali. Özgür aldı göğsüne. Özgür kurtulur mu? Özgür yaptı, direkten döndü. Özgür yaptı vuruşunu, direkten döndü. Bir anda oynadı. Mikail vurabilir kaleye. Gönderdi kaleye. Son anda Yusuf. Gökhan. Şenol yatarak müdahale kazandı topu. Yerden oynadı. Arif cezanın içerisinde. Arif vuracak. Arif, kaleci Raif. Arif vurdu. Kaleci Raif kazandı. 90 artı 8. dakikada gelişti atak. Kaleci Raif önledi. Sena gidemedi. Emre karşıladı. Maç bu kadar diyor maçın orta hakemi Fehim Dayı. 8 dakika oynandı karşılaşma uzatma bölümü. 2-1'lik skorla kazanan Mağusa Türk Gücü o gün geç kaçmaz.